Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ay Evlat.
Bizlerle beraber yanımızda Semih ve Salih var ama Semih'le ben Salih değil mi Semih?
Evet. Gel.
Semih şey he, kaleci Messi.
Nasıl lan?
Cihaz dışı.
Sen koy.
Adamlar
Ben.
İkimiz de koyacağız ya. Cihaz dışı.
biri geldi herhalde.
Kaleci sonra da kaleci değiştirmek mi? Bir kere yapmıştım bunu.
Onu sen de Messi yerine kaleye Rashica koymuştun.
Ne?
Ben de kaleye Messi yerine Rashica koymuştum.
Oo, kesin hile var ha.
Hadi koy.
Tamam kanka kaleciyi Messi yerine koyacağız ya.
Ha, ulti boşa gitti ya.
İlk 11'deki Messi. İlk 11'de Messi oynuyor mu senin? Bakayım bir yine de ben. Messi yerine koyacaksın kaleciyi.
Ha.
Hani gözükmüyor bende.
Tamam çık. Kim geldi lan? O kadar şey. İki tane koydum ama.
Yok kanka kaleciyi Messi yerine koymamışsın.
Kim tahminleri söylüyor?
Oğlum kaleci nerede?
Tahmin.
Kaleci, peki kaleci nerede ilk 11'de?
Beyler tahmin alayım.
Kaleciyi de Messi yerine koyacaksın ya.
Kanka tahmin.
Hayır kaleci ilk 11'de mi?
Kaleci benim yedekte.
2. Hayır Semih.
Yok ya. Belki de 44 oluyor takım.
Benim de Messi 40 oluyor bende de.
Hadi ya mes kaleci yerine koyayım da.
Dur dur ben şöyle yapayım.
Ya tamam ben başka bir şey yapıyorum.
Kanka buraya gitsene ya. Başka bir şey.
Hı.
Ya bırak onu hala ya.
Messi yerine Mbappe'ye koy.
Ya ki tahmin.
3. Semih. Semih yapma yapma videodayız Semih.
Dur hemen git hemen git.
Tamam dur yanına durun. Çık.
Çık.
Koordinasyonları mükemmel yapmadım lan.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek
Şeyleri ayarları da yapmadım. Unuttum ya.
Bakalım ben
istiyoruz.
Bak. Oğlum unuttum.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem.
oynuyor şey
Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda
Değiştirebiliyor muyuz?
Ya yok tamam.
mükemmel hava koşullarının da payı büyük.
Bırakın ki sonra tekrardan gerek.
Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir
Yok ya oynuyor.
6 dakikalık.
mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa
Oha ya.
Bırak.
8 olacaktı.
yetecek kadar giriş noktası olmadığına
Ayarlara git bırak.
Kanka benim koordinasyon ne acaba?
dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes
2 kim demişti?
Ben
heyecanla maçı bekliyor.
Tamam.
Ve şut geliyor.
Tamam. Ya şu şimdi gelse bizim işi
Oha.
Güzel bir koşuyla başladı.
kolaylaşacak zaten.
Messi'ye bak.
Nefis bir pasla devam etti. Ama
Yenmez.
Topu Messi düşecek.
o kadar. Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Tam şuna. David Villa'ya gönderdim topu.
Madem hile var sen bırak.
Oha tam David Villa'ya gitti lan cidden.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Kafayla David Villa vurdu.
Can sıkıcı bir durum.
Oğlum benim koordinasyona oyun dursun, ben koordinasyona bakacağım.
Sen de
Kondisyona bakılmıyor.
Bakılıyor.
bakılıyor.
Nasıl bakılıyor oğlum maç içinde?
Kendininkine bakabiliyor.
Ha doğru.
Benimkine sen de bak lan.
Sen bakacaksın şimdi işte.
Ya King var düzgün tutsaydın ya.
Ha şuradan.
Hiç kötü var mı?
Benimki normal kötü.
Benimki de.
Benimki normal evet.
Ne oldu bakalım.
Hadi gir boş yere. İyi.
Oğlum neden ben tacı attım bakmak için? Zaten kendi çıkardı ki top.
Kim Min-jae.
Bak Semih'e iyilik oldu.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Ay oha lan. Messi ne yapıyorsun sen? Ben senin aklını sikeyim.
Tutuyor oğlum Messi. Messi iyi tutuyor. Sen bir de bizim Bambi'yi gör ya.
Ve pasa müdahale. Kaleyi deneyecek.
Van Salih bana karşı oynadı ki.
Gol!
Ceza sahası içinde. Ceza sahası içinde.
Manchester United'ın
Kanka
Aynen öyle.
golü.
Emin Demir'in bir şutu var.
Bakak. Bakak.
Tarzından ödün vermiyor.
Emin Demir'in bir şutu
Dışıymış ya.
Enfes bir gol.
iki golü var. Ne?
Of! Her hafta böyle olsa keşke.
Emin Demir'in bir şutu iki golü var.
Teknik kabiliyet sıra dışıydı.
Hayır la.
Ay kendi kalene atmış.
3 şut. 3 şut kanka.
Koyduğunu yapacağını gösterdi.
Wow. İki tanesini de tuttu.
Heh.
Ay biri dışına gitti bir tanesini.
Fenerbahçe bunu beklemiyordu. Orası kesin.
Biri üst direkt.
Şimdi ne yapacaklar?
Hatta sövmüştüm.
Mbappe. Aşırtma geldi.
Videoyu durdur demiştim. Sen durmuyor dedin. O yüzden sövemedim.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim.
Sövemedim.
Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Hadi Upamecano.
Çok önemli bir müdahale. İşini güvenceye almak istiyor.
Semih bir maçı bıraksan. <laughs> Ya ben yenilmeyeyim zaten. Şeyleri de ayarlısınız.
Tamam hadi hadi bırak.
Tamam sen bırak ama.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Bari pozisyon bitsin.
Ne yaptın lan?
Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı.
Ben ceza sahası içine girdim zaten yanlışlıkla.
Şansını deneyecek.
Hayır ya David Villa.
Büyük tehlike.
Kanka. Boş yere konuşmamıza gerek yok.
Boş yapıyorsun.
Var. Boş yere değil.
Harika performans.
Ne alaka kanka?
Gol şansı.
Tamam.
Çok haber.
Çok iyi. Kaleci yokladı.
Hadi.
Oğlum ben Kore'de ne yapacağım?
Kaleye vuracak. Biz kaleye vuruyoruz hadi.
Oğlum ben Beckham'la kullanıyorum ama.
Ha, tamam.
Beckham Plus Eci.
Tamam boş ver.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Ha tamam. Pas ver.
Beckham kısa oynuyor.
Upamecano. Pas yerini bulamadı.
Salah ne yapıyor?
Ani bir kontratak şansı.
Upamecano geri. Neyse Beckham'da kaldı ama.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Keşke olsaydım lan.
Ya çok çıkmıştı Messi.
Önü açık. Kaleci halinden memnun.
İkisini seviye 2 için.
Karşı atak başladı.
Niye vurmadım lan ilkinde?
Ve şut geliyor.
Oha kaleci.
Çabasının karşılığını aldı.
Messi mi lan?
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Vitor Baia 7 mi koydun lan yoksa?
Rambıyat var bunlar. Selam. Vitor Baia yaptık yeri. Oğlum Messi var.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Messi'nin boyu ay bu Bayern'in boyu bu kadar kısa olur mu?
Biliyorum. 1.69 herhalde değil mi?
Bilmiyorum valla
Beckham kısa oynamayı deniyor.
ben Rafa Rezmacıyım da. O yüzden çok ilgilenmiyorum boş oyuncularla.
Rafa Rejma.
Pas isabetsiz.
Rodri çok dikme, çok dikme işte. Ben ceza sahası dışından vuracağım.
Rakiplerin arasından
Ya ama çok
Yürü git, yürü git. Messi adam, hadi Messi tutarsın.
Güzel sahayı atmıştım.
taç atışı kullanılacak.
Lan ne yaptı lan? Vinicius mu attı? Şimdi Upamecano muydu?
Taktik geliştiriyorum.
İyi yolladı.
Sövme, videodayız.
Aldılar.
Oha iyi vurdu lan.
Messi tutmadı kanka, neden yok vurması?
Beckham.
Messi tutmayı havada nasıl tutulur bilmediği için.
Serginho. İlerleyecek bir yol buldu. Topu kapıyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Oğlum ceza sahası içine zaten giremem ki.
Bitirmek istiyor.
O yüzden ben nedense ceza sahası içine girmesin inşallah.
Ve kaleciyi sınayan bir top.
Penaltı yaparım diyorum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Bence dönek ya.
Penaltı olur yanlışlıkla.
Tarafı çok fena tutuyor.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar.
Hadi kanka. Ne bekliyorsun?
İki tarafta yüksek efor sarf.
Pek iç açıcı bir performans.
Dur kamera. Ben diye bir tane alacağım. Olsun işte olsun.
Tamam.
Onu sonra atarım.
Semih. Açık.
İkinci yarı başladı.
Bak görüyor musun ben Messi?
Fenerbahçe için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının
Abi, abi bir şey diyeceğim. Abi, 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 abi.
Ve top ağlarda.
Oha lan bu kadar basit mi?
Gümbür gümbür dönüyorlar.
tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen buydu.
Böyle devam kanka. Kaybet böyle.
Fenerbahçe kendinden gayet emin.
Hayır.
Tehlikeli bir vuruş.
Lan. Messi tut. Tut tut.
Ya salma.
Kaleci müdahale ediyor.
Ya salma.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Ya ey. Yanlış ne?
Uzaklardan deniyor.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Sen video açtın mı?
Manchester United kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
Pas verdim.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Söylerim sana sen inanmadığın için.
David Villa önü açık.
Sneijder. Ya ceza sahası içine girdi ya.
Sneijder! Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Kornerden sonra gol atsam sayılır mı? Kornerden sonra yani korner pozisyonunda gol atsam sayılır mı? Bu pozisyon.
Nereden vuracağım?
Bu pozisyon gol atsam sayılır mı?
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Emir senin Beckham çok iyi vuruyor he.
Zaten ya vuramadım ki ya. Biliyorum. Zaten Beckham'la kullanıyorum ben tüm kornerleri.
Ama girin artık.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Rodri adamsın Allah.
Ay ben açıyorum.
Çekişmeli bir ikinci yarı olmasını ümit ediyorum. İki takımın da kazanma şansı var.
Zaten açmıyor.
Lamine Yamal kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Virgil van Dijk.
Şut deneyecek.
Lan lan lan.
Messi güzel yakaladı.
Oğlum orada dursan offside olacak.
Lamine Yamal ve müdahale geliyor. Uzun oynadı. Tehlikeli bir vuruş.
Oğlum Serginho öyle bir gol atmak istiyorum.
Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Golünü atsın. Salih atmıştır aslında bir tane.
Atladım.
Tamam ilk golünü atsın.
Ben Snyder attım.
Ruben Dias kaleyi görüp şansını deniyor.
Beckham'la atmıştın ya kornerden.
Atmadın Emin Demir.
Of, çok güzel deneme.
Sen dedin ya.
Atmadı.
Kaleci de performansıyla aşağı kalmıyor.
Atıyordum dedim.
Yani bence güzel vurdu.
Ha, ama çok güzel vuruyor.
Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek
Falso çok iyi.
Sen bir ara Semih atmıştın kornerden değil mi?
yapılmış bir vuruş olabilir.
Bayağı. Ama o da bana attı. Ama ben daha çok attım. Ben 4 ya da 3 tane yaptığımda bir vuruyor.
Ya kanka ben bir ara attım mı diye sadece soru sordum. Kaç tane attın ya da o sana attı mı diye sormadım.
Attım. Tamam attım.
Tamam. Semih.
Ben ne yaptım?
Oğlum nereye açtın lan?
Bakalım bunu nasıl affettirecek?
Avut.
Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı.
Pas vermedim.
Nasıl yani?
Tam David Villa. Şuraya. David Villa. Oha cidden David Villa'ymış lan.
Mbappe
Oy. Ya oradan.
iyi yolladı.
Huu. Messi al.
Görmeyi beklediğimiz bir kurtarış.
Messi çok kötü kaleci değil lan.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar.
İnşallah maç.
Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
İnşallah maç 2-1 olur.
Çok güzel okudu.
Kime?
Ofisya kalecinin Salih de bilmiyor.
Uzaklardan deniyor. Ve yine kalesinde devleşiyor.
Şaka yapıyorum hocam.
Ve müdahale geldi.
Hadi taç.
Taç atışı gelecek.
Sen de Yamal kaç ne? 101 mi?
Ama iyi oynuyor.
Ben de Salah.
Boşluk oluyor.
İlgi çekici bir maç.
Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Bence de.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli.
Hoca.
Lan hocam.
İki takım da korkak oynamıyor.
Lan bir de çok iyi gitmiş lan.
Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor.
Tutamazdı ki.
Baksana. İki oyuncu olsak ya.
Ama bak şöyle vurdu.
2 2.
Çok iyi gitmişti ya. Ya arkadaşlar normalde ben zaten Emin Demir'i yenerdim ben.
Şerif atar.
Hayır hayır. Çok kötü vurdu.
Tehlikeli bir vuruş.
Çok kötü vurdum ya.
Ah, bunu atması lazımdı.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Top yerden gitti ya.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Hadi lan belki girer bu.
Girdiğim iki maçın birinde her zaman bir
Fırsatların ardı arkası kesilmiyor.
Korner mi?
Bir köşe vuruşu daha.
Ne vuracağım?
Ciddi ciddi söylüyorum.
Duran toplarda başarı ihtimalinin yarı yarıya olduğunu düşünüyorum.
Ya oğlum ben vurmadım
Bu seferki de
Sen kırmızı.
ki ya.
çok büyük bir fırsat. Nasıl değerlendirecekler bakalım.
Beklemiş Lan.
Deadlock sen kırmızı.
Ya ceza sahası içine girdi ya.
Salah ve şut!
Ben kendim atacağım ya. Self atacağım.
Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar.
He, oğlum uzatmalar açık değil ya zaten.
E tamam atayım yine beraber gitsin.
Oo, kill tahmini alayım.
Gerçekten muhteşem.
He zaten atman gerek değil
Kill
Tek başına
mi?
tahmini, kill
başardı.
Bir tane sallama.
tahmini.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum.
Ben atarım direkt.
Gerçekten başardı.
At bir tane. At çabuk at lan.
Fenerbahçe maçı çevirmeyi başardı.
Ya oğlum dalıyorlar adamlar kendi.
Birkaç tek Mbappe!
Ne?
Gol geldi.
Oğlum dakika gidiyor.
Her şey bitti sanarken durum bir kez daha eşitleniyor.
Başla.
Olağanüstü, şahane bir gol.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Hı?
Vursaydı goldü bence.
Son dakikalarda skor büyük şans.
Ya öf öf.
Evet, top ağlarla buluşuyor ve tribünlerde kıyamet kopuyor.
Gol ağzı çıktı bir de. Gol ağzı. Gol ağzı.
Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Ha. Gol diye bir şey yok ya ama.
Evet, ünlü bir bitirici.
Bilmiyorum çıktı.
Göz ardı ediliyorsa savunmada bir sıkıntı var demektir. Böyle ünlü olur sonuçta.
Ya vur çabuk at hadi ya.
Tamam kanka ya.
Yok. Sen bırak.
Fenerbahçe maçın kaderini
Sen atamıyorsun.
Onu kendi kendine atmak çok zorunda.
belirleyebilecek bir gol kaydetti.
Maçın sonu kargaşa dolu olacak.
Niye lan?
Sürprizlere hala vakit var.
Bırak bırak bırak.
Al.
Aman kötü yakalandılar.
Ya çabuk at.
Şuta çeviriyor.
Oh.
Çok güzel bir gol.
Neyse.
3 3. 3.
Sen son dakika sen kendim attım diye 3-3 oldu değil mi?
Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Oğlum neden kendi kalene atmak yok oyunda?
Onda salmak var ya. 6 tane bir tane sallıyor ya.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Ondan sonra o yüzden 6 tane bir tane yedi sallıyor mu?
İnanılmaz bir maçtı. Başından sonuna kıran kırana geçti ve iki takımın oyuncuları da yeteneklerini sergilemiş
Salanlar var.
Arkadaşlar maçta gireceğiz burada.
oldu.
Ama yine de bu videodan bu kadar da görüşürüz.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Bay bay.
En